Hüseyin Bey, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Kızılay Ticaret'te yeni bir makinamız geldi ve hizmete girdi.
Evet.
Makineden bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Evet. Makinemiz çörek otu yağı, soğuk pres çörek otu yağı sıkma makinesi. Ve bunun yanında da birçok tohumları sıkma kapasitesine sahip. Keten tohumu, hasbir tohumu, buna benzer çekirdek, diğer bitkisel bildiğimiz bütün tohumların yağsını sıkabiliyor. Biz şu anda çörek otu için soğuk pres çörek otu sıkmada kullanıyoruz ağırlıklı.
Peki ne kadar bir kapasitesi var makinamızın?
Tam olarak net olarak ölçmedik, 15-20 kilo civarında bir saatte çıkartabiliyor.
Evet. Peki bu çörek otu özellikle Kızılay Ticaret'te de çok satılıyor.
Aynen.
İnsanlarımız çok ilgi gösteriyorlar. Ne işe yarar bu çörek otu yağı?
Çörek otu yağı özellikle şeker hastası olanlar, dizlerinde romatizma olanlar ve bağırsaklarda sorun olanlar şu anda çok yoğun talep gösteriyor.
Evet.
Buna benzer vücuttaki rahatsızlıkları saymakla bitmez, faydası çok. O şekilde talep görüyor. Çok yoğun bir şekilde talep görüyor.
Hayırlı olsun diyoruz biz.
Eyvallah.